Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 3 gün önce otomobil bayilerine sırayla gittim. Ama hiç umduğum gibi durumlarla karşılaşmadım. Pandemi sonrası yaşanan kriz bahane edilerek otomobil yoktu. Bunu biliyorduk fakat Şubat ayından itibaren markaların fabrikaları tam zamanlı olarak çalışmaya başlamıştı. Ve yine bayilerde pandemi öncesine kadar olmasa da gözle görülür bir araç bolluğu olmuştu. Sonra dolardaki sürekli artış, Rusya-Ukrayna savaşı derken bir de paladyum krizi de eklenince yine otomobil piyasası çakıldı diyebiliriz. Veya bize hissettirilmek istenen bu. Baktığınız zaman üst segment markaların hepsinde otomobil varken ne hikmetse en çok talep gören alt ve orta segmentte hep bir kriz var. Mercedes bayisine gittim, içerisi araç dolu. Ama Opel'e, Ford'a, Honda'ya filan gidiyorum, bir tane bile araç yok. Bunun da nedeni doların daha da artacağına yönelik beklenti. Stokçu markaları bu millet paraya doyuramadı. Doların artacağı yönündeki beklenti, yani araç fiyatları artacak beklentisi isterse 5 yıl sürsün, yine de bu üç kağıdı yapar markalar. Hem stokçuluk yaparlar hem de sıfır araç çıkartmazlar. İşlerine ne gelirse öyle davranırlar. Bahaneleri de çok. Denetim de az olduğu için istedikleri gibi at koşturabiliyorlar. Markaların ne hikmetse 1 milyona yakın veya 1 milyonu geçen otomobilleri üretilip bayilere gelebiliyorken Ötv muafiyette alınabilen veya orta segment araçları üretilmiyor. Çip alt segmentte de kullanılıyor, üst segmentte de kullanılıyor. Fabrikalarında işçiler üst segment araçlar için çalışıyoruz derlerken alt veya orta segment için hayır çalışmıyoruz, grevde miyiz diyorlar. Maalesef markalar stokçuluk, el altından galerilere otomobil pazarlama, doların daha da artışını beklemek için geçen yıl sıkça karşılaştığımız oyunları yine sahneye aldılar. Hem de bu sefer çok daha azılı bir şekilde oynuyorlar oyunu. Tüm dünya otomobil piyasalarını takip ediyorum. Evet, her yerde küçük çaplı krizler var. Ama bayilere neredeyse hiç yansımıyor gibi bu durum. Mesela otomobil cenneti Almanya'yı da pandemi, çip, paladyum krizi etkiledi ama bayilerde 100 araç olacağına 99 araç mevcut. Çek Cumhuriyeti'nde an itibariyle büyük bir ekonomik kriz var. İşler yolunda gitmiyor. Orada bile belirttiğimiz nedenlerden dolayı bayilerde araç bulamama gibi bir durum söz konusu değil. İsteyen istediği aracı bulabiliyor. Hatta Türkiye Cumhuriyetlerde bile durum bizimki gibi değil. Özbekistan'da olan bir arkadaşımı bizzat bayilere yönlendirip baktırdım. Bayiler tıklım tıklım dolu ve bizim gibi fahiş fiyatlar yok üstelik. Bunun da karşılaştırma videolarını atacağım.
Ülkemizde yerli şirketler her koşulda halkı sömürdükleri için yabancı şirketler de bizim neyimiz eksik deyip yerlilerden daha fazla sömürmeye başladılar halkımızı. Hep söylüyorum, düzeni yasalara değil de kişi veya kurumlara bırakırsan her zaman milletine tüm bu yapılanları reva görürsün. Konumuza dönmek gerekirse ABD Otomobilciler Federasyonu Başkanı bir açıklama yaptı. Çip ve paladyum krizinin etkileri 6 ay daha sürecek dedi. Bu da demek oluyor ki bizim kartelcilere bir fırsat daha doğdu fiyatlara zam yapabilmek için. Gerek gelecek olan zamlar, gerekse stokçuluk baz alındığında elde kalan araçlardan bulduğunuzda almanızı tavsiye ediyorum. Bu işin doyum noktası da sınırı da yok. Egea Sedan'a bile zam yapıp 1 trilyon yapsalar bahaneleri var. Çok kolay da sindiren bir halk olunca da çark bir şekilde işlemeye devam ediyor maalesef. Kısa vadede hiçbir şeyin değişmeyeceği aşikar. Dediğim gibi gerekli koşulları sağladığınızda istediğiniz aracı bulursanız kaçırmayın, alın. Tek elinize taş değmesin.